Beni sorarsan bildiğin gibiyim işte. Az uyuyor, çok şarkı dinliyorum. Kitaplar diziyorum odamın raflarına. Sonra birini alıp okuyorum. Altını çiziyorum yüreğime dokunan yerlerinin. Bir kahve yapıyor, pencereye yaklaşıyorum. Serçelere ekmek ufalıyor. Süt bırakıyorum kapı önündeki kedilere. Elmalı kurabiye yapıyorum kalp şeklinde. Çaya, çaya şeker katmıyorum uzun zamandır. Tatsız her şey anlayacağın. Bir battaniyeye sarılıp film koyuyorum D V D'ye. Filmde konu yine aşk. Kadın ağlıyor, ağlıyor. Arkasından baka kaldığı hayırsız bir adam için. Bildik hikayeler işte. Bazen uyuyakalıyorum kanepede. Yağmurun gürültüsüne uyanıyorum. Ya da, ya da çalan bir telefon sesine. Şimdilik, şimdilik böyle buralar. Sessiz, sakin, kimsesiz. Geçecek biliyorum. Geçecek elbette. Yani, yani demem O ki, her şey bildiğin gibi işte. Eyvallah.